İnsanlık adına barış, bir de işsizliğin giderilmesi, insanların ihtirasları uğruna doğayı katletmemesi, insanları katletmemesi.
Yeni başlangıçların, yeni heyecanların, yeni kararların, kavuşmaların ve tabii yeni umutların başlama noktası. İyisiyle, kötüsüyle koca bir yılı daha geride bıraktık. iki bin on altıya merhaba demeye hazırlanan vatandaşı farklı bir heyecan sardı.
Sıhhat, sağlık bekliyorum.
Başka?
Huzur.
Peki iki bin on beş yılı sizin için nasıl geçti?
İdare eder. İyiydi. iki bin on altı daha iyi olur inşallah.
iki bin on altı yılından beklentimiz barış, dostluk, huzur, güven.
iki bin on beş yılı sizce nasıl geçti?
Vallahi son dönemler olmasaydı iyi gidiyordu.
Kimi gün geldi ağladık, kimi gün geldi güldük. Ama umudumuzdan asla vazgeçmedik.
Yaşadığımız müddetçe kendi e, kullandığımız şeyleri ölçülü kullanmamız gerekiyor. Bizden sonraki nesillere de bu dünyanın gerekli olduğunu bilerek ölçülü davranmamız gerekiyor. Çünkü gelecek nesiller bu dünyada yaşayacaklar. Başka bir dünyada yaşama şansları yok.
Barış, özgürlük, yeni bir kanun.
Çok güzel. Peki iki bin on beş yılı sizin için nasıl geçti?
Hiç iyi değil.
Neden? Nasıl mesela?
Ya savaşlar, göç.
Ülke gündeminde yaşanan olaylar mı?
Evet. Onların hepsi.
iki bin on altı yılından beklentileriniz nelerdir gençler?
Beklentilerimiz...
Kötüyse hiç girmeyelim.
Yok. Beklentimiz okulu bitirip baştan bir dört yılda hazırlanmak gibi ya da direkt askere gitmek gibi.
Başarı bekliyorsun.
Evet, başarı. Başka bir şey düşünmüyoruz.
Peki senin?
Benim de aynı şeyler ya. Kötüyse girmeyelim hiç.
Rize sokaklarında mikrofon uzattığımız vatandaş iki bin on altı yılının bütün insanlara ve dünyaya barış getirmesi temennilerinde bulundu. iki bin on beş yılı sizin için nasıl geçti?
Çok sıkıntılı geçti. iki bin yirmi çok sıkıntılı geçti. Ama iki bin on altıya bir şey bekliyoruz artık. Bakalım ne, ne olur, ne gelir.
iki bin on altıdan beklentimiz ülkemiz için e, refah seviyesi yüksek, huzurlu. iki bin on altıda pardon iki bin on beşte olan siyasi krizlerin, yani iki bin on beşte daha böyle bir durağan geçirdik. İş olarak da, ülke olarak da e, bu siyasi şeyleri atlattık. Ama iki bin on altının da huzur, işte siyasi olarak da şu anda ülkemiz rahat. İnşallah huzurlu, sıhhatli, güzel günler geçirmek dileğiyle diyorum.
Peki iki bin on altı yılından ne bekliyorsun? Nedir beklentilerin?
Daha ileri genişlemek, daha düzeyli Türkiye olmasını istiyorum.
iki bin on altı yılından beklentilerim bir vatandaş olarak, yani konuları, memleket meselelerini takip edebilecek bir vatandaş olarak ben çok iyi görüyorum.
iki bin on beş yılında yaşanan olumsuzlukları geride bırakan Rizeli vatandaş yeni yıldan oldukça umutlu.
Barış. En önemlisi barış. Artık şu şehit haberleri dursun yani. Hiçbir şey istemiyorum, barış olsun. Ve bu şeyde çare bulunsun. Mültecilere. Bir şey bilmiyorum, barış sadece, huzur.
iki bin on altı yılından beklentileri nelerdir?
Huzur, sağlık, e, savaşsız bir şey bekliyoruz yani. E, mutluluk bekliyoruz, huzur bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Ülkemiz ferah kalsın.
Beklentilerimiz her şeyden önce sağlık tabii, iş, eğitim.
İş, sağlık, eğitim.
Peki iki bin on beş yılını değerlendirirsek sizin için nasıl geçti?
Çok yorucu geçti. <laughs> Dersler.
Yani çok yorucu geçti. Öğrenci olduğumuz için dershane, okul.
Sağlık, mutluluk. Ne diyelim başka? Sağlık, mutluluk diliyoruz.
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Başka para?
Onca huzur.
Her yeni yıl aslında yeni umutlar ve yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Dileriz her şey gönlünüzce olur. Yeni yıldan beklentiler yine çok fazla. Kimisi mutluluk istedi, kimisi huzur, kimi ise para. Dileriz herkesin temennisi gerçek olur.